Devreye girmiş olacak.
Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, muhtarlara yapılan çalışmalar hakkında bilgiler vererek ihtiyaçlarının olup olmadığını sordu.
Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, beraberinde AK Parti Gaziantep Milletvekili Canan Candemir Çelik, AK Parti İl Başkanı Eyüp Özkeçeci ve AK Parti İlçe Başkanı Hakan Kurt'la birlikte 13 mahalle muhtarının katıldığı istişare toplantısını düzenledi. Kurban Baba Sosyal Tesisinde düzenlenen toplantıya Sakarya, Savcılı, Süleymanşah, Yukarıbayır, Cumhuriyet, Çamlıca, Dumlupınar, Etiler, Hoşgör, Kahvelipınar, Kıbrıs, Kurban Baba, Nuri Pazarbaşı muhtarları katıldı. Başkan Tahmazoğlu muhtarların sorunlarını dinleyerek yapılan çalışmalarla ilgili bilgiler verdi.
Şimdi yaklaşık 15 tane mahalle muhtarımızı bugün topladık. Geçtiğimiz hafta Cuma günü yine 15 tane ayrı bir bölgedeki muhtarlarımızı topladık. Yine bir öncesinde 15 muhtarımızı topladık. Böyle 15'li gruplar halinde Şahinbey Belediye'mizin sorumluluk alanı içerisindeki muhtarlarımızla toplantılar yapıyoruz. Bu toplantılardaki amacımız Şahinbey ilçemizde yaşayan halkımıza çok daha güzel hizmetler sunmak. Onlarla istişare ediyoruz. Kendi mahallesindeki varsa taleplerini alıyoruz. Bizim o mahallelerle ilgili yapacağımız, planladığımız çalışmalarımızı onlara iletiyoruz. Birlikte bir araya geliyoruz. İşte Şahinbey ilçemizin problemlerini konuşuyoruz. Böylelikle muhtarlarımızla ve dolayısıyla halkımıza daha sıkı bir işbirliği içerisinde, iletişim halinde problemlere ve yapılacak çalışmalara yön vermeye çalışıyoruz.
AK Parti Gaziantep Milletvekili Canan Candemir Çelik ise seçim öncesi ya da sonrası demeden tüm teşkilat olarak sahada olduklarını belirtti.
Özellikle şehrin yıkılarak yeniden yapılanması noktasında Şahinbey çok büyük bir çığır açtı ve bütün mahallelerde de hem bundan büyük bir teşekkür var hem de beklenti var. Çünkü yapılan hizmetin ne kadar güzel olduğunu, ne kadar sonuç verdiğini, insanların memnun ettiğinin herkes bilincinde. İnşallah bunların hizmetlerin devamını yine AK Parti'den bekliyor insanlarımız, muhtarlarımız.
Türkiye Muhtarlar Derneği Gaziantep Şube Başkanı Ökkeş Titiz de yapılan toplantılardan son derece memnun olduklarını ifade etti.
Güzel bir olay. Takdir ediyoruz. Bizler hem Şahinbey'deki muhtarlar, Türkiye Muhtarlar Derneği olarak takdir edilecek bir olay. Tabii ki bir kaynaşma, güncel sorunlar masaya yatırılıp ivedi olanlara çözüm bulma noktasında Sayın Başkanımıza ulaşmış durumdayız. Bu diğer, yalnız Gaziantep'te değil, diğer belediyelere de örnek bir davranış oldu kanaatindeyim.
Gaziantep.